Kaptan ne haber? Kolay gelsin. Ne var ne yok?
İyidir.
İkram edersen bir çayını içerim.
Yeni içtim be kaptan. Çok işim var.
Biz de dün bir kaza yaptık. Gümüş'ü eve bırakıyordum. Çok şükür küçük sıyrıklarla atlattık.
Siz atlatırsınız abi. Kocaman insanlarsınız. Şimdiye kadar neler atlatmadınız ki?
Kaptan, sana bir şey anlatacağım.
Aman abi, anlatma. Beni hiç ilgilendirmez. Unuttun mu bu senin hayatın? Bize düşen bu hayata saygı duymak. Maazallah karışırım, saygısızlık yaparım falan. Yine azar işitmek istemiyorum.
Onur, bak abartıyorsun.
Hiç abartmıyorum. Sadece saygı duyduğum bir hayata karışmak istemiyorum. Ayrıca bugünlerde ne söyleseniz canımızı yakıyor. En iyisi hiç duymamak.
Onur beni dinlemedi bile.
Ben de Pınar'la konuşmak, paylaşmak istedim ama dinlemedi beni. Ya biz ne yapacağız Mehmet?
Vallahi bu kadar büyük tepkiyi hak edecek ne yaptık onu anlamıyorum ben.
Kendi acımızın derdine düşüp insanların canını çok yakmışız. Yok haklılar, sonuna kadar haklılar Mehmet.
İşte maalesef insan acı çekiyorken cümlelerini tartarak kuramıyor ki. Ya tamam kırmış olabiliriz. Ama bu kadarı çok fazla.
Dedemle Şerif annem de çok kızgın. Ya işler iyice karıştı. Biz hayatta kimseye barıştığımızı söyleyemeyiz. Çok kızgınlar bu sefer.
Haklısın. Bizi en iyi anlayacak iki kişi böyle yapıyorsa artık diğerlerini düşünemiyorum bile.
Ne yapacağız peki biz?
Vallahi sakin olacağız. Bir süre kimseye bir şey belli etmeyiz. Alıştıra alıştıra söyleyelim artık, ne yapalım?
Başka çaremiz yoksa ne yapacağız ki? Öyle yaparız.
Anlayışlı sevgilim. Gel bakayım.
Ya Mehmet lütfen yapma ya. Vallahi bak iş yeri burası ya. Yapma şunu. Allah.
Hmm.
Ya.
Ben seni yakaladım. Artık elimden kurtulamazsın.
Ya Mehmet yapma şunu ya.
Deniz dönüp dönüp sana bakıyor, gördün mü?
Gerçekten bakıyor mu?
Bakıyor dedim ya. Bugün Senem beni doğum gününe davet etti.
Beni de. Haftaya da benim doğum günüm, biliyor musun?
Pasta yiyeceğiz desene. Parti ne zaman? Kimleri çağıracaksın?
Daha annemle babamla konuşmadım. İzin verirlerse yapacağım tabii.
Verirler, verirler. Deniz.
Ne var?
Haftaya Defne'nin doğum günü partisi var. Gelirsin değil mi?
Gelirim tabii. Ne konuştun onunla?
Onu senin doğum günü partine davet ettim.
Ne yaptın sen Ezgi? Ya annemle izin vermezlerse partiye, ya hayır derlerse?
Artık parti yapmak zorundasın. Ben pastayı garantiledim ya, sen ona bak.
Öf Ezgi ya.
Ya bir dolu işim var. Senin işin yok mu?
İşler güçler bekleyebilir. Ben daha fazla bekleyemiyorum.
Durur musun Mehmet? Vallahi bak birisi görecek şimdi.
Heh. Gümüş Hanım, tepemin tasını attırmayın.
Ne?
Kimsenin göremeyeceği bir yere alır götürürüm sizi.
Git şuradan. Hmm. Hmm, imkansız bu bir kere. Sen gazetecilere boşanacağımızı söylemedin mi? Bir güzel açıklama yaptın ya.
Hı hı.
Ya. Şimdi bizi nerede görseler olay olur değil mi?
Farkındayım. Orada eşeklik yaptım. Yüzüme vurma istersen. Tamam buldum. Madem Türkiye bize dar geliyor, ben de seni yurt dışına kaçırırım.
Saçmalama be, ne işimiz var yurt dışında? Ya gider misin şuradan?
Ay, e, pardon, rahatsız etmiyorum ya.
Ne rahatsız, gelsen otur. Mehmet Bey de zaten gidiyordu değil mi Mehmet Bey?
Evet. Ee, Gümüş Hanım, söylediklerimi harfi harfine uygulayın. Raporu da en kısa zamanda bekliyorum.
Tamam. Otursana.
Bu kadar kötü müydü aranız Gümüş abla?
Aman canım boş ver şimdi. Sen nasılsın onu söyle. Seni birdenbire görünce kötü bir şey yok değil mi?
Abla benim bir sıkıntım var.
Ne oldu?
Hah, anne benim Mehmet.
Ah efendim oğlum.
Anne çok işim var, acilen bir şey söylemek istiyorum.
Efendim çocuğum?
Ya Meleğin bir süre bizde kalmasını istiyorum. Onunla ilgilenebilir misin?
Tabii oğlum, seve seve. Gümüş Hanım kızmasın sonra.
Yok kızmaz, merak etme. Ayrılmış olsak da bu benim hakkım, öyle değil mi? Kızımızı istediğim zaman yanıma alabilirim.
Bizim canımıza minnet. Tabii ki bakarım torunuma.
Tamam.
Akşama görüşürüz oğlum.
Görüşürüz. Tamam.
Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Hoş bulduk Nilay. Senden bir şey isteyeceğim.
Tabii buyurun.
Hangi ülkelere en çabuk vize alabiliyoruz araştır.
Seyahat mi planlıyorsunuz Mehmet Bey?
Evet.
Kaç gün içinde çıkmayı planlıyorsunuz? Ben programınızı ona göre ayarlayayım.
En yakın zamanda. Hatta mümkünse bu hafta sonu olmadan gitmek istiyorum.
Tamam, ben size bilgi veririm.
Sağ ol.
Bu ne keyif Mehmet abi.
Hayırdır? Beni mi bekliyordun?
Evet. Seninle konuşmak istediğim bazı konular var da onun için bekliyordum.
Tabii oğlum. Konuşalım.
Yani yüzde doksan dokuz diye biliyorum ama emin de değilim. Ya bildiğim tek şey var, yanılma payı pek yok bu testlerde.
E hamileyim o zaman.
Emin misin doğru yaptığına testi? Yanlış yapmışsındır belki.
Valla ne yazıyorsa harfiyen yaptım. Ve sonuçta da hamile çıktım.
Yani o zaman söylenecek bir şey yok. Hayırlı olsun, bir kez daha anne oluyorsun.
Hiç ihtimal yok mu yani? Yanılmış olamaz mı bu test?
Hadi kalk, kalk en garantili yöntemi uygulayalım. Ya idrar ya kan testi yaptırırız, hadi.
Belki değilimdir. Yani içimden bir ses değilsin diyor.
Hadi acele et bakalım içindeki ses doğru mu söylüyor. Hadi kalk.